bin dokuz yüz yetmiş yediye kadar üzerime hiç güneş doğmadı. Ben de onlara inanıyordum. Sonradan anladım ki babam Allah rahmet eylesin bana çalışmayı öğretmiş. Çocukları kesinlikle acımasınlar. Vay efendim mikrop kapar, hasta olur, işte psikolojisi bozulur. E bizim psikoloji bozulmadı. Çocuklarımız bizlerden daha zor şartlara hazırlanmaları gerekir ki şartlar bizdekinden daha zor. İlkokula iki kilometre Yeni Çubuk'a geldik gördük, iki kilometre yayan gittik. Yollar böyle asfalt masfalt değil, çamur, hendeklerin üstünden geçeriz. Hendeğin ortasında bir su kanalı var. Acem abi Alican derdik. O bizi koltuğuna alıp geçirmezse karşı tarafa geçemek. O olmadığı zaman bir gün atladım. Karşıya geçtim ama ayakkabı çamura yapışmıştı. Ayakkabı bu tarafta kaldı. Ben oraya. Bisiklet Gemerek'te üç tane bisiklet var. O bisikletten aldığım zevki uçaktan almadım. Dolaştım, hiç uyumadım. Sabah anama sordum, aldı mı aldı. Babam satın aldı mı aldı. Bisikleti ilk aldığımda şu arka meraydı. Sabaha kadar hiç uyumadım. Sabaha kadar elektrik de yok. Dinamoyla bisikletin elektriğini çalıştırıyorum, far yanıyor. Gittim Gemer'e. Ön fren mi arka fren mi birini çevirip şöyle arkayı dolaştırıyorduk. Bir gajır fren çektim. O huzuru hiçbir yerde görmedim. Bir de yavru kurt yaptılar. O ilkokula gittik, yavru kurt, kısa pantolon. Bir de kahverengi yeleği var. Bizim donlar uzun. Donları katladılar, kısa pantolonun altına koydular. Tabii biz Yeni Çubuğun caddenin ortasından gidiyoruz. Herkes bakıyor. Ben de zannediyorum ki yavru kurt olduğuma bakıyor. <laughs> Pantolon, donun birinin paçası düşmüş. <laughs> Biri kısa, biri uzun. Böylece ilkokulu bitirdik, ortaokulu bitirdik. Bir tek Kayseri'de ve Sivas'ta lise vardı. Sivas'a gittik, yatılı orada okuduk. O zamanki eğitim bugünküne kıyaslanmayacak kadar güzeldi. kırk sekiz kişi mezun olduk. kırk yedi kişi üniversiteyi kazandı.